Merhaba arkadaşlar. Anneciğim sen binemezsin. Bak kardeşini halan gezdiriyor.
Çekil çekil bindireceğim sırayla.
Hüseyin Alp nereye gidiyorsun? Hii! Kaçma anneciğim. Ay ay. Güzel mi? Lan! Siz ne yapıyorsunuz? Aa. Hayat sen neden kaçıyorsun? Hı, korktun mu? Biz nereye geldik? Hatice Hira'ların bahçesine geldik değil mi?
Evet.
Güzel mi burası?
Evet.
Hadi gel kardeşini yakalayalım. Koş.
Koş! Koş ulan!
Hadi koşalım. Yavaş düşme.
Hayat gel hadi.
Dur pan yapacağım anne, dur pan yapacağım.
Aa.
Hadi in bakalım.
Aa şimdi sıra Hayat'ta.
İyi otur hadi. Otur.
Kardeşin inmiyor anneciğim.
Hoppala.
İyi dün yıkamıştık onu. Her tarafı boktu onun.
Aa. İkisi birden bindi.
Tüt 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 tüt.
Aa, halası gezdiriyor.
De.
Abiniz de sizi koruyor baksana. At bakalım abisi. Koru onları. Aa, çok hızlı bir şekilde attı.
Çekilin yoldan. Çocuklarım geliyor.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay yap.
Bye bye.
Şöyle bay bay yap.
<laughs> Ah, ya beni vurursan? Hatice Hira, sen de binmek ister misin? Neden? Hmm, tamam ben gidiyorum o zaman. Bye bye. <laughs>
Anne ben de bineceğim. Anne.
Hadi iyi şimdi abi binsin.
Bak Mert'e bak.
Hop.
Bak bak böyle olacak.
Şimdi abi binecek.
Eğlenceli miydi?
Bak böyle.
Hop.
Dur ama atamadım.
Şimdi abiş binecek.
Ama ağlamak yok.
Sonra bindireceğim.
Şimdi sıra abide, sonra tekrar sizde, tamam mı?
Gel abisi.
Hadi Hüseyin çabuk bin.
Atla.
Hadi bakalım. Giderken şey yapsana, ok atsana bize.
Zaten atmayı düşünüyorum.
Hmm.
Hadi yerleştin mi?
Yerleş.
Hadi gidiyoruz. Hmm.
Bye bye.
Oo, çok ağırsın sen.
Geliyor.
Evet. An, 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 an.
Hadi at bakalım, vur beni. Vur beni. Hadi.
At.
Aa, beni vurdu.
Nan, nan, nan.
Ben de seni vurayım mı? He? Geliyor. Geliyor. Boo! Gene düştü. Gene vuramadım ya. Aldım ama.
Hayat gördün mü, abinin okunu aldım. Abin beni vurdu.
Aa, ne oldu? Güvercinlerin yuvasına mı giriyorsun?
Verelim. Bir daha vursun.
Büyük Hatice'ciğim sen de binecek misin anneciğim?
Sen nereye gittin?
Binecek misin sen de?
Sen nereye gittin anneciğim? Ne var orada? Ne var? Bakalım. Hii, burada kuşlar mı vardı önceden? Burada kuşlar mı varmış? Kuşları salmış enişte, gitmiş kuşlar. Ya.